Mis gibiden çay saatlerinin vazgeçilmesi patates salatası tarifi. Haşlanmış patateslerin kabuklarını soyup küçük küpler halinde doğruyoruz. Haşlanmış patatesleri doğradıktan sonra yumurtaları küçük küçük parçalara bölüyoruz bıçak yardımıyla. Yumurtanın sarısı dağılabilir. Dağılmasının hiçbir sakıncası yok. Aksine zeytinyağıyla karıştığında tüm patatese bulaşacak ve çok büyük bir lezzet katacaktır. Ardından doğranmış olan yeşillikleri ve baharat karışımını ekliyoruz. Baharat karışımının içerisinde tuz, kimyon, karabiber, kuru nane, kuru fesleğen gibi baharatlar var. Siz arzu ettiklerinizi de ekleyebilirsiniz. Ardından zeytinyağını, sızma zeytinyağını ekliyoruz. Limon sıkıyoruz ve iyice harmanlıyoruz. Hazır olan patates salatamızı servis tabağına alabiliriz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.